Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Baklava tadında harika bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Hamurunu sadece burkarak hazırlayabilirsiniz. Herkes kolaylıkla yapabilir. Tarifimize hemen başlayalım. Bir su bardağı içme suyunu uygun bir tencereye alalım. Ocağın üzerine alarak ısıtmaya bırakalım. Sıcak suya iki su bardağı toz şeker ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Çeyrek limonun suyunu sıkalım. on beş yirmi dakika kıvamlı bir şerbet hazırlayalım. Evet, kıvam kontrolü yapalım. Kıvam alan şerbetimize bir kase dolusu bal ekleyelim. Evet, balı ekledikten sonra eritelim. Altını kapatarak şerbetimizi soğumaya bırakalım. yüz gram eritilmiş tereyağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı su, iki tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozu, bir su bardağı un. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Hamuru tezgah üzerine alarak beş dakika pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hazırladığımız hamuru beş dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz hamuru tezgah üzerine alalım. İki eşit olacak şekilde keserek yuvarlayalım. Evet, bezemizi un serperek oklava yardımıyla orta incelikte olana kadar açalım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim.
Evet, bezemizi açtım. Açabildiğimiz kadar açalım. Orta incelikte olsun. Videodaki gibi oklavaya dolayarak katlayalım. Videodaki gibi keselim. Kestiğimiz hamur parçalarını tezgah üzerine açarak alalım. Bir kase eritilmiş tereyağını her tarafına gelecek şekilde sürelim. Evet, hamurları üst üste alalım. Her katı mutlaka yağlayalım. Evet, en üst katı da yağladıktan sonra iki tarafından katlayarak ortada buluşturalım. Ve dinlenmeye alalım. Buzdolabına kaldırarak yağları donana kadar bekletelim. Diğer bezemizi de aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Evet, ikinci bezemi de aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. beş on dakika buzdolabında dinlendirdiğim hamuru tezgah üzerine alıyorum. Hafif bir şekilde oklava yardımıyla inceltiyorum.
Hamurları ortadan ikiye keselim. Biraz daha açalım. Bir santim genişliğinde hamurumuzu keselim. Hamuru burkarak şekil verelim. Tüm hamuru aynı yöntemle hazırlamaya devam edelim. Kalan hamurları da bir santim genişliğinde olacak şekilde keselim. Burkarak şekil verelim. Son hamurlarımı da hızlı bir şekilde şekil vererek hazırlıyorum. Evet, tatlılarım kızarmaya hazır. Büyük bir tavada bolca yağ ısıtalım. Hazırladığımız hamurları tavaya alarak kızartalım. Tavaya fazla hamur atmamaya dikkat edelim. Üzerlerine bir kaşık yardımıyla yağ atarak kızarmalarını sağlayalım. Yüksek ateşte arkalı önlü olacak şekilde kızartalım.
Tatlılarımız nar gibi olana kadar kızartma işlemine devam edelim. Kızaran tatlılarımızı fazla yağını süzerek peçete serilmiş bir tepsiye alalım. Aynı yağı hamurlarımıza atarak kızartma işlemine devam edelim. Kızarttığımız tatlıları hazırladığımız soğuk şerbete atalım. Şöyle bir iki dakika şerbetin içinde bekletelim. Sıra mutlaka tatlımızı karıştıralım. Şöyle bir iki dakika şerbetin içinde beklettiğim tatlıyı servis tabağına fazla şerbetini süzerek alıyorum. Kızaran tatlılarımı yağını süzerek alıyorum. Kalanları da hemen tavaya alarak kızartalım. Bir yandan kızartalım, bir yandan da tatlılarımızı şerbetleyelim. Hem şerbetin içinde hem de yağın içinde mutlaka kontrollü bir şekilde tatlılarımızı karıştıralım. Son posta tatlılarımı da kızartıyorum. Bir yandan da şerbetliyorum. Dilerseniz bir kısmını da şerbetlemeden direkt bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ben bir tabağını şerbetlemeden ikram etmek istiyorum. Şerbetin içinde olan tatlımı servis tabağına alıyorum. Şerbetimi de üzerine bolca gezdiriyorum.
Çıtır çıtır harika bir tatlı oldu. Baklava tadında mutlaka deneyin. Üstüne bolca antep fıstığı serpiyorum. Dilerseniz ceviz de serpebilirsiniz. Tatlım yemeğe ve ikrama hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.